Günlerdir beklenen ve merak edilen program dün Malatya Vuslat ekranlarından yayınlandı. Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder 2 saate yakın süren gündem özel programında sorularımızı yanıtladı.
Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder gençlik ve spor yatırımlarına değindi.
Şehrin gücü olan ve şehrin olaylarını gündeme taşıyan Malatya Vuslat TV yine önemli program ve haberlerle halkın yanında olmaya devam ediyor. Dün gündem özel programının konuğu Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder oldu. Genel Müdürümüz Berildane Çuhacı'nın moderatörlüğünde Yönetim Kurulu Başkanımız Selahattin Bayrak'ın sorularıyla süren program dolu dolu geçti.
Şu an 2000 konutumuz yapıldı. 513 tane sosyal konutumuz yapılıyor.
Osman Güder, Malatya Vuslat Haber Merkezi'nin ele aldığı ruhsat birimindeki gelişmeleri doğruladı ve cevap verdi. Ruhsat biriminde zaman zaman biz de sıkıntı yaşıyoruz dedi.
Tüm samimiyetimle söylüyorum. Yapı ruhsat birimimizde önce bir arkadaşımız vardı. Bir müdürümüz vardı. O arkadaşımızdan daha doğrusu başkan yardımcımız vardı. Başkan yardımcımızın talepleri doğrultusunda İmar Müdürlüğü'ne bir arkadaşımızı atamıştık. Arkadaşımız da biliyorsunuz Eyüp Sağlam, tanırsınız.
Evet.
Daha sonra o arkadaşımız görevinden istifa etti. İstifa edince büyükşehirimizde Erol Yiğit diye bir arkadaşımız vardı. O arkadaşımızı getirdik. O arkadaşımız da bu müdürle pek çalışamadığını ve zaman zaman tabii sorun yaşıyoruz ruhsat birimlerinde. Haklı ve bazen vatandaş haklı oluyor, bazen personelimiz haklı oluyor. Ve Erol Bey'i getirdiğimizde bak burada sorun istemiyoruz şeklinde bir talebimiz vardı. O da şunu ifade etti. Ya ben İstanbul'dan tanıdığım, bildiğim bir arkadaşın imar müdürü olarak Malatya'ya gelmesini istiyorum diye. Biz de hay hay, yeter ki işlerimiz çözülsün. Tabii imar ve ruhsat yerlerinde haklı bazen haksız şikayetler, serzenişler olabilir. Ve biz her gelen şikayete kesinlikle haklı ve haksız demedik.
Güder aynı zamanda Battalgazi Belediyesi Ruhsat Biriminde Vuslat Haber Merkezi'nin yayınının etkisinden söz etti.
Başkan yardımcımızı çağırdık, dedik ki bak burada söylentiler var. Kesinlikle bu söylentileri sizin minimize etmeniz lazım. Ortadan kaldırmanız lazım. Ve bize hakikaten böyle yansıyan Yani tespitli bir şey varsa biz hemen anında gereğini yaparız. Hatta ben bunları sizin haberden önce bizim başkan yardımcımızla görüştüm. O da şunu söylemişti. Dedi ki ya bir iki arkadaşın yerini değiştireceğim. Ben şunu ifade ediyorum. Ahmet şurada çalışacak, Mehmet şurada çalışacak. Benim öyle bir lüksüm yok yani. Ona bakarsam o zaman belediyeyi yönetemeyiz. Burada şunu ifade ediyorum. Gerek basınımızdaki arkadaşlarımız olsun, gerek müteahhit arkadaşlarımız olsun, gerek aracılar olsun. Zaman zaman müteahhitler aracılar kullanarak bu işleri yürütüyorlar. Hangi arkadaşımız bir olumsuzluk yaşıyorsa hepsi beni tanıyorlar, gelsinler. Kesinlikle bu noktada cep telefonumu da verebilirim şu an sizin aracılığınızla. Gerek telefonla gerek bizzatihi geldiklerinde böyle bir sorun, sıkıntı, hele maddi bir şey işin içerisinde var ise kesinlikle bunu affetmeyiz. Affetme lüksümüz de yoktur, olamaz da.
Malatya Vuslat TV Yönetim Kurulu Başkanı Selahattin Bayrak'ın belediyenin borcu var mı sorusuna Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder yanıt vermedi.
Sizdeki dönem önceki Sayın Selahattin Gürkan, ben borçsuz bir belediye bırakıyorum ve Büyükşehir'e geçiyorum dedi. Şu anda Battalgazi Belediyesi'nin borcu var mı veya varsa ne kadar var Sayın Başkanım?
Buna cevap vermeyeyim.
Takdir sizindir Sayın Başkanım.
Eyvallah.
Programın sonundaysa Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, kalbini kırdıklarımızdan helallik istiyoruz dedi.
Ediyorum. Özellikle Selahattin Yönetim Kurulu Başkanımız Selahattin Bey'e teşekkür ediyorum. Dost acıyı söyler, dost gördüklerini, eksiklikleri söyler. Selahattin Bey de özellikle sorularında görmüş olduğu eksiklikleri bize iletmesi noktasında ona teşekkür ediyoruz. Hepimiz memleketimiz için çalışıyoruz. Malatya'ya katma değer katmaya çalışıyoruz. Televizyoncu kardeşlerimiz, abilerimiz, arkadaşlarımızın derdi de bu. STK'ların, belediyelerimizin hepsi millete hizmet etmek, milletin hayatını kolaylaştırmak. Bu konuda göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı teşekkür ediyoruz. Zaman zaman tabii biz de beşeriz, insanız. Hatalarımız oluyor. Belki maksadını aşan cümlelerimiz vesaire oluyor. Ama biz burada kimin kalbini kırmışsak onlardan özür diliyoruz. Çünkü biz bu makamlara millete hizmet edelim diye geldik. Dolayısıyla bizim görevimiz milleti dinlemek, millete hizmet etmek. Bunu en güzel şekilde yapmaya çalışacağız. Sizlere de Vuslat ailesine de teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan bundan sonra inşallah güzel bir şekilde hep beraber bu millete hizmet ederiz.